Anne.
Ekmiştik. Yola bile çıkardık. Şimdi bir de ekmesi. Anamdan doğdum doğalı. Buna hizmet etmeydi. Geçti gitti ömrüm. Kocadım hala, çocuğunu sağladım. Hala gene bundan. Hala gene buyla uğraşırız.
Buyla derken ya ben 5 yaşımdan beri anam doğurdu sen üstüme salıverdi. 5 yaşından beri ben seninle uğraşırım. 5 yaşından. 40 kaç yaşımı da bildiğim yok da. Ama sen 5 yaşından beri ne yapsan ne etsen bütün kahrını ben çekerim.
Doğdum bu yola, büyüdüm bu yola. Herhalde gene şu elemesiz bir hayatımız geçmeyecek. Çok şükürler olsun canım.
Havalar rüzgar. Ama şu da bir gerçek. El burmayı bileziği altından yapar. Biz yoncadan yaparız. Al bakalım şöyle bir yap. Heh. Şöyle bir burma yap da bir göreyim. Türlü türlü yapma, güzelce yumuşukla.
Şöyle, şöyle ettik.